Evet, bugün ne yapıyoruz? Arnavut ciğeri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ciğerimiz var. Küp doğranmış patateslerimiz var. Yine küçük doğranmış ciğerlerimiz var. Şöyle. Ee, ve ciğerlerimizi unlayıp kızartmak için de unumuz var. Fazla ununu elemek için bir de elek hazır bulunuyor, bulunduruyoruz yanımızda. Şimdi Arnavut ciğeri yapacağız ama Arnavut ciğerini dana ciğerinden değil de tavuk ciğerinden yapacağız. Çünkü neden? Dana ciğerini e, her zaman e, bütün kasaplarda bulamayabiliriz. Tazesini bulamayabiliyoruz. Ama tavuk ciğeri, bir de e, dana ciğerini yaparken işte sütle yumuşatmak falan gerekiyor. Biraz meşakkatli oluyor. Kızartıyorsunuz, biraz sert oluyor. Ama tavuk ciğeri hiçbir işlem istemiyor. Direkt alın, şöyle doğrayın. Küçük, bunlar da tabii daha büyük oluyorlar. Doğruyorsunuz, küçük hale getiriyorsunuz. Yine aynı boyutta küp patatesler yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tavuk ciğerini hiçbir işlem istemiyor. Direkt unluyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Kızarttıktan sonra da üzerine en önemlisi pul biber ve e, tuzla güzel harmanlıyorsunuz. O lezzetini bir de o veriyor. Unlayacağız ve kızartacağız. Şimdi küp patateslerimizi doğradık. Patateslerden başlıyoruz kızartmaya. Evet. Şimdi onlar kızara dursun. Biraz da altını açalım. Şimdi şurada bir tane daha kalmış. Onu da atalım. Ciğerlerimizi ne yapıyoruz? Dediğim gibi biraz şöyle ciğer koyalım. Ciğerlerimizi harmanlıyoruz. Evet. Şöyle size göstereyim. Unladık. Daha sonra eleğimize koyuyoruz. Ve fazla ununu şöyle eliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bunları böyle unladık ve çıtır çıtır olmalarına sebep oluyor bu unladığımız e, ciğerler kızarırken çıtır çıtır olacaklar dışı. Kızarttığın, kızartırken de e, kızartma kıvamını siz daha iyi bilirsiniz. Damak tadınıza göre az pişmiş yaparsınız, yumuşak olur. Daha fazla kızartırsınız, biraz daha fazla e, yağın içinde tutarsanız biraz daha çıtır olur. Küçük parçalar ya da büyük parçalar, boyutunu da kendi istediğiniz gibi. Eğer çocuklarınız ciğer tadını çok e, sevmiyorsa ciğer kokusunu daha küçük parçalar halinde yapın. E, o şekilde unlayıp kızartın. İnanın o e, ciğer ciğerin ağır kokusu kalmıyor. Özellikle de tavuk ciğerinde bu olmuyor. Hem çocuklarınız ciğer yemiş olacaklar, e, hem de küçük parçalar halinde kızarttığınızda güzel e, çıtır çıtır ciğerleriniz olacak. Evet, şimdi patateslerimiz kızarıyor. Patateslerimiz kızarsın. E, daha sonra ciğerlerimizi atacağız. Evet, gördüğünüz gibi patateslerimiz oldu. Bunlar kızardılar. Şöyle çevirelim. Küp patatesler Arnavut ciğerinin olmazsa olmazı. Ee, şöyle yapalım. Küp patateslerle birlikte harmanlayacağız. İkisini şöyle alalım. Evet. Evet. Sanırım hepsini aldık. Kalmadı. Tamam. Şimdi aynı yağın içine devam edebiliyorsunuz aynı yağla. Unladığımız ciğerleri şöyle hemen tabii birbirine tekrar yapışıyorlar onlar. O yüzden unlayın, elekten sirkeleyin ve e, daha sonra çok bekletmeden atın yağın içine. Çünkü bekledikçe tekrardan e, yağ şey un isteyecektir. Çünkü böyle birbirlerine yapışıyorlar hemen. E, yumuşak ve sulu olduğu için ciğerler tekrardan un istiyor. O yüzden e, çok fazla bekletmeden unlayıp eleyin ve çok fazla bekletmeden kızartın. Şimdi ciğerlerimiz kızarmaya devam etsin. Biz ne yapıyoruz? Şimdi buna patateslerimize biraz tuz atıyoruz. Şöyle.
İkinci en önemli sos nedir? İkincisi pul biberi. Biraz da pul biber atıyoruz. Bunlar Arnavut ciğerinin olmazsa olmazı. Yine ciğere de aynı şekilde tuz ve e, pul biber yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir de bu ciğerin yanına ne yakışır? En güzeli sumaklı soğan. Bir de sumaklı soğan yapacağız. Yanına maydanoz, sumaklı soğan, Arnavut ciğerinin olmazsa olmazı. Bu şimdi bu ciğerleri nasıl canınız istiyorsa, az pişmiş ve yumuşak seviyorsanız yumuşak kızartın. E- eğer e, çok pişmiş çıtır seviyorsanız, yumuşak sevmiyorsanız damak tadınıza nasıl e, istiyorsanız öyle kızartın. O artık size kalmış. Onları da kızarttıktan sonra yine bu şekilde pul biberle, tuzla soslayacağız ve hepsini birlikte harmanlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, son biraz daha e, son tavayı da koyduk ocağa. Şimdi size göstereyim. Patateslerimizi zaten ilk önce onları kızarttık. Onlara pul biber ve tuzla sosladık. Şimdi bu ciğerleri de yine aynı şekilde üzerine koymaya devam edebilirsiniz. Yine böyle onlara da biraz tuz atın. Çok değil. Ee, pul biberi yine üzerine bunların da atıyoruz. Daha sonra bunları böyle harmanlıyoruz. Bu şekilde. İkisini birlikte servis yapacağız. Evet, bunun yanına ne gider demiştik? Bunun yanına en güzel sumaklı soğan gider demiştik. Gördüğünüz gibi sumaklı soğan yaptık. Ee, soğanlarımızı güzel ince ince kıydık ay şeklinde. Onları tuz ve sumakla ovduk. Güzelce ovuyorsunuz. Sumaklı soğan yaparsanız ciğerinizin yanına çok lezzetli e, oluyor ve çok güzel gidiyor. Tabii bunun yanında ne var? Daha önce e, gördüğünüz gibi size lavaşlar yapmıştık daha önce. Bu lavaşlardan koyduk. Yine ciğer dürüm yapacağız. Sonra biraz kıvırcığımız var. Domates ve olmazsa olmaz yine maydanozumuz. Maydanoz, ciğer ve sumak üçlüsü birbirinden ayrılmaz ikili zaten. Sevdiklerinizle birlikte yaparsanız e, çok güzel e, e, bir yemek, bir akşam yemeği Ailenizle birlikte afiyetle yiyin yaparsanız. YouTube sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yaparsanız hepinize afiyet olsun. Çok kolay, basit e, ve çok lezzetli bir Arnavut ciğeri tarifi verdim bugün size. Bildiğiniz gibi zaten e, ağır yemekler yapmıyoruz. Pratik ve çabuk ailemizin sevdiği yemekler yapmaya çalışıyorum. Hepinize afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.